Ben Süleyman Gönülkırmaz, ziraat mühendisiyim. Otadamı olarak bilinirim. Otların ve bitkilerin kimyasal yapıları benim özel ilgi alanımdır. Ben bitkilerin kimyasallarını hemen hemen 25 yıldır incelemekteyim. En son çıkan gazete ve televizyondaki haberlerle ilgili zeytin yaprağı Covid için çare mi? Buna o kadar çok WhatsApp'tan, telefondan, e-mail'den bilgi aldım ki arkadaşlarım dedi ki en sonunda bununla ilgili bir şeyler söylemen gerekir diye düşündü. Şimdi şunu söyleyeyim. Ben bitki kimyasına gerçekten büyük bir zaman harcadım. Bunlarla ilgili yapılan her türlü araştırmayı özellikle okurum. Zaman zaman da belli programlar dahilinde yurt dışı ve yurt içindeki test programlarını tararım. Şimdi her bitki yaprağı kadar, kökü kadar, tohumu kadar ve kimyasal yapısı kadar bize yardımcı olur. Özellikle şunu belirteyim. Zeytin yaprağının içindeki kimyasal oleropin, palmitik asit ve oleik asit kendileri antioksidan olarak güçlüdür. Aynı zamanda IC50 değerleri iyidir. Ve bu sistemle beraber bize bağışıklığımıza yardımcı olur. Bu Covid-19 bulaşısı başladıktan sonra özellikle Akdeniz kuşağındaki olan ve bundan çok müzdarip olan ülkelerin başında İspanya, İtalya, Portekiz ve Fransız bilim insanları zeytin yaprağı ve Akdeniz kuşağında, çanağında yer alan doğal bitkilerle ilgili birçok araştırmalar yapıldılar. Ki bunlardan bir tanesi de zeytin ve zeytin yaprağı. Burada gördüğümüz olay zeytin yaprağı bu anlamda bağışıklık anlamında güçlü. Fakat şunu söyleyebilirim. Zeytinin hücre düzeyinde, laboratuvar düzeyinde analizleri yapıldı ama hayvan deneyleri yapılmadı. Bu habere şöyle bakmak istiyorum. Ben bugün kendim zeytin yaprağı kullanmıyorum. Ben daha çok meyan kökü kullanıyorum. Nedeni de şu, meyan kökünde özellikle hem laboratuvar hücre deneyleri hem de hayvan deneyleri büyük oranda yapıldı. Ki biz bunlara in vivo ve in vitro çalışmaları diyoruz. Daha çok bu Covid-19'dan önce SARS dünyayı sarınca veri tabanları ele alınaraktan buradaki dominant olacak ve antiviral özelliği yüksek olan bitkiler tek tek ele alındı. Bunlardan bir tanesi de meyan köküydü. Meyan kökünde bulunan galapranin bu anlamda çok son derece iyidir. Çünkü hayvanlarda verilen meyan kökü daha sonra Covid-19 virüsünün tutunumunu özellikle azalttı ki bu arada yüzün üzerinde buna bağlı ben araştırma okudum. Öyle olunca da ben zeytin yaprağı yerine meyan kökünü özellikle kullanıyorum.
Zeytin yaprağından daha üstün olduğunu gösteren kanıtlar var. Aynı zamanda da faz 2 çalışmaları var. Bununla ilgili iki tane video yaptım. Bir tanesi pandemi bulaşısı, diğeri de virüs çayı ile ilgili. Bunlarla ilgili hem aşağıya link hem de yukarıya linklerini bırakırım ve bunu özellikle söylemek istiyorum. Çünkü bitkilerin gücü her zaman kimyasıdır. Bitkiler kimyaları kadar konuşurlar ve bu kadar bize yardımcı olurlar. Zeytin yaprağındaki antioksidanlar, 3 adet antioksidan var ama bu sayacağım bitkilerdeki antioksidan özelliği 15 ile 22 arasında. Yani bu saydığım bitkiler bizim bağışıklığımızı güçlendirme anlamında zeytin yaprağından bir tık daha ileri olduğunu söyleyebilirim. Ama bunun en üstündeki tık ve bağışıklığı güçlendirme anlamındaki virüslere karşı meyan kökü. Şimdi kabaca sayacak olursak bunların meyan kökünden sonra yine etkili olan bitkilerden bir tanesi yeşil çaydır. Yeşil çayın arkasından sarı kantaron gelir ikinci sıralamada. Daha sonra yine bir kekik türü olan mercan köşk. Mercan köşkün arkasında biberiye ve biberiyenin arkasında kekik. Kekiğin arkasında civan perçemi, civan perçemini ada çayı, ada çayını okaliptus, okaliptusu zencefil, ardından ginkgo, alıç ve en sonunda da zerdeçal takip etmektedir. Bu anlamda bu bitkileri ikili üçlü kullandığımız zaman mutlaka tatlandırma için de meyan kökü koyduğumuz zaman bizim bağışıklığımıza son derece yardımcı olur. Ama şunu söylemeyin. Yani ben bu bitkileri kullanıyorum. Benim bağışıklığım tam anlamında. Ben maske ve mesafeyi bırakırım diye değil. Sadece maske ve mesafenin dışında da bunları da yaptığımız zaman üçlü anlamda bize bulaşıyı engellemede önemli bir aşama kaydetmiş oluruz. Ben özellikle Otadamı kanalını takip edin diyorum. Çünkü Otadamı kanalı bilimsel verilerle oluşturulmaktadır. Mutlaka maske ve mesafeyle beklemeyin ve özellikle ben diyorum ki bağışıklık, bağışıklık, bağışıklık. Hipokrat der ki yedikleriniz ilacınız, ilacınız da yedikleriniz olsun. Sağlıcakla kalın.